Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda TRvezix. Bugün sizlerle birlikte Age of History oynuyoruz. Diğer kanalım kapatıldı galiba, bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte Age of History iki oynuyoruz. Mod, mod yükledim ve senaryo bu modun içinde vardı. Modun ismi Eren Ceylan V iki modu. Modern War dünyada oynuyorum. Yeni geldi aklıma video çekmek bu arada. Kesin. <laughs> O yüzden bu kadar ilerledim. Hatta çok da ilerlememişim ya. Tek İsrail, Suriye, e, Yunanistan ve İran aldık. Bu arada şeyle müttefiyiz. Pakistan'la ve Azerbaycan'la müttefiyiz. Dünyanın en büyük gücüyüz. Gücüyüz. Dünyanın en büyük gücüyüz. Kim geldi aklına? Bak. Oh my god. Bu ne lan? Tamam tamam, şaka yaptım. Ki hile kullandım zaten. Ticaret talebiyat de yaptım bunları. İlk video olduğu için kusuruma bakmayın. Bu videoda Türkiye serisini yapacağız. Başka hangi serileri istiyorsunuz? Almanya olur, Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı'yı oynayabiliriz. Bu arada Birinci Dünya Savaşı Birleşik Krallık'ta falan oynuyoruz. Yani Dünya Savaşı'ndan sonrası değil, öncesi hazırlanacağız. Çok zorlu olacağına inanıyorum. İkinci Dünya Savaşı oynayabiliriz. Modern World'de İtalya, Nazi Almanyası, İspanya ya da Afrika'dan herhangi bir ülkeyle gelişebiliriz. Evet ve bu ne lan? İtalya ile ilişkimize bak. Yazın yorumlara hangi serilere başlayacağımızı. Büyük ihtimalle iki bölümden oluşan bir seri olur. Çünkü bak bir yapacak bir şey kalmadı. Bulgaristan, Romanya fethedip bu seriyi de artık bitiririz. Yani iki bölümlük bir şey olacak. Zaten Türkiye olarak bayağı ilerlemişiz. Ee, iki bölümlük seri olacak dediğim gibi. Ondan sonra aklımda şey var. Ee, Modern World'da e, Su-, Özgür Suriye ile oynayalım, oynayabiliriz. The New Era modunda oynayabiliriz. Siz yazın yorumlara hangi senaryoda oynayalım? Hangi senaryo? Evet, şimdi başlayalım evet. Durun arkadaşlar, kapıyı kapatayım hemen. Arkadaşlar şey O B S'ten çekmediğim için böyle olabilir. O B S'te kasıyor çünkü. Ama en yakın zamanda O B S'ten çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlayalım. Evet.
Senaryonun bir güzel yanı da Özgür Suriye ordusu, Suriye Y P G var. Ve ikisi vasalım olarak başlıyor. Kuzey Kıbrıs'ta şey. Güney Kıbrıs'ı nasıl aldığımı sorarsanız, e, gittim şeyden, Fethiye'den ordu basıp buraya getirdim. Ve yenilme ihtimaline karşı Kuzey Kıbrıs'ı şey yaptık. Şimdi ben böyle verdim. İlk başta vermedim tabii bunları. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Yatırım yapalım biraz. Şu an dünyanın en büyük gücüyüz zaten. Görüyorsunuz. Birleşik Krallığa bakalım. Evet, kaydedildi. Evet, birazcık haritaya geri dönelim. Birleşik Krallık komünizm yolundan gitmiş arkadaşlar. Vay. Niye baktım derseniz, e, şey daha önce komünizm değildi. Azerbaycan'la bir savaşa girmiş. Evet, Azerbaycan'a bak, Pakistan'a bak. Müttefikiz. Hileyle müttefik olmadım arkadaşlar. Ya, hileyle müttefik oluyor mu bilmiyorum ama zaten. Oyuna çok olmadı yani, yeni başladım diyebiliriz. Hatta bir yıl olmuştur. Olmadı hatta. Bu yıl başladım arkadaşlar, bir yıl olmadı. Buff'lı bir senaryo arkadaşlar, görüyorsunuz kırk dört bin ordu çıkıyor. Nüfus olarak buff var. Şimdi Bulgaristan'a savaş ilan edeceğim arkadaşlar. Çok yani ekonomiyle çok şey yaptık. Yani dokuz yüzüncü tura gelmişiz. Hala Bulgaristan bize değil. Hemen askerlerimizi sınırlarına basalım. Daha fazla bu tarzda içerik için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ne içerikler yapalım? Yeni oyunlar, yeni içerikler olabilir. Her türlü içeriğe bakış açım var arkadaşlar. Şimdi Bulgaristan'ın ekonomisi kaçmış? elli iki bin. Fazla bile basmışım. Hatta çok fazla basmışım. Hemen demokrasiyi götür yapıyoruz. Bu arada Eren Ceylan bu modu yaptığı için çok teşekkür ediyorum buradan. Çok güzel bir mod. Çok sevdim. Mod arıyordum zaten kendime. Bilgisayarıma uygun bir mod olacak ve güzel. Yani burada Suriye'nin iç savaşı, Libya'da bir iç savaş, Libya'da olan ikiye bölünmüş yer. Tabii Libya'nın içinden geçmiş Mısır ve komünizm yolunda. Bu nasıl bir bayrak lan? Değişik. Kısa yolları tam bilmiyorum arkadaşlar. Unutuyorum. Yani oyunda çok profesyonel değilim. Yani birazcık ustayım arkadaşlar. O kadar değil, birazcık ustayım. Bazı taktiklerini biliyorum tabii ki de. Evet. Direkt bitirdim. Hemen Ankara'ya çekelim ordularımızı.
Evet, şuradan barışımızı yapalım. Tüm topraklarını alabiliyorum mu? Evet, alabiliyorum. Aldım. Ve asimilasyonlar işlemlerimizi hemen başlatalım. Asimilasyonlarımızı evet başlattık. Hemen şöyle yarım kalan asim buradakileri de yapalım. Tamam. Fransa da dost medeniyetiz. İttifak tabii ki de alamıyorum. Çünkü adam bana sövmüş. Anlamı kurtaramadım yine. Lan ya bu nasıl olabiliyor arkadaşlar? Hem aynı tur içerisinde hem hakaret edip hem de ilişki geliş, ilk ilişki geliştirip sonra hakaret etmek ne ya? Ha, ilişki gelişti. İlk dost medeniyeti olup da sonra nasıl hakaret edebiliyorsun yani? Kafanı anlamıyorum bazen senin oyun. Bu oyun zaten ben de biliyorum bu oyunun bug'ları. Yani tam bir bug değil ama yani bunu oyunun kafasını anlayamıyorum ben. Bu ne yani? Sen birine dost olunca söver misin? Niye ben böyle ayrı ayrı tercih hissettim anlamadım. Neyse. Osmanlı kurmayacağım arkadaşlar. Osmanlı kurmak için zaten Osmanlı'da kuramıyorum burada. Hayır, kurabiliyorum da şeyden top, şeyden Irak'tan ama aslında kurabilirim de Endonezya'dan toprak almam gerekiyor ve zor. Aslında birinci sıradayız. Niye korkuyorsam ben de. Doğru. Birinci sıradayız. Neyse. Hemen turlarımızı hızlı hızlı geçelim. Yatırımları şey yapalım. Ve Azerbaycan, evet, sonunda beklediğim savaş geldi. Hemen ordularımızı, evet, ordularımızı hızlı bir şekilde basalım. Ordularımızı birleştirelim. Daha iyi içerikler istiyorsanız şey yapalım. Fall Guys videosu çekmeyi istiyorum da bilgisayarım el vermiyor. Yani bilgisayarım el vermiyor Fall Guys videosu çekmeye. Ee, dur bir dakika. Ekonomi kaç senin Birleşik Krallık? Bakalım. yüz yetmiş yedi bin. Ben yüz yirmi binlik bir ordu. Hatta yüz otuz binlik bir ordu. Neredeyse yüz kırk ve <laughs> yüz otuz, yüz yirmi, yüz kırk bir haber belirleyemedim. Konuşamıyorum da. Çünkü Vezo kanalının ilk videosu. Diğer kanalın iki tane kanalım kapandı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hala Boğa'yı çok özlüyorum ya. Evet, geldi ordularımız. Ve çok büyük bir kayıp verdik çünkü kale var. Evet. Hemen kaleyi inşaat ediyorum. Ve ekonomisinin çökmesini bekliyorum. Evet. Daha daha da.
Birleşik Krallık, sen nereden ordu getiriyorsun Allah sorması ayıp. Aa, İzlanda'da toprakları varmış onun. Bas orduyu hemen. İstanbul'dan basacağım. altmış bin ordu çıkıyor İstanbul'dan. Bunu İzlanda'ya yollayacağım. Şimdiki bastıklarımı. Dal, dalın siz. Kale var orada. Yıpranırsınız. Evet, T ile. Bu arada sen o orduları ne... Neyse. Nereden getiriyorsun diyecektim. İzlanda'dan doğru. Hemen İzlanda'ya yollayalım şu orduları. İzlanda'yı almak da ayrı bir kafa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu taktik de işe yaradı. Oo. Kankam. Çok saçma bir toprak almışsın yani. Ben niye orada toprak aldığını hala düşünüyorum yani. Bir de İrlanda'ya dalalım. İrlanda'ya demişim. İrlanda'daki topraklarına da yollayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilerlemeye başlayabiliriz. Hemen ilerlemelerimize kaldığı yerde başlayalım. Biraz zor. Evet. Evet, alışamadım hala şu kısa tuşlara. Alışamadım hala. E, aynen. Hala alışık değilim arkadaşlar. Ha. Şimdi öğrendim. Tuşlara basacağız. Evet. Şöyle tuşlara hemen şöyle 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 şöyle. Şurada bir savunma yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü kesinlikle Londra'da bir o hı, savunma demişim. Londra'da her türlü bir ordu bulundurmamız lazım. Londra'yı çok çıkartma yapacaktır İrlanda'dan. Tabi İrlanda düşünce çok gerekmeyecek. İlerlemelerimize son kaldığı hızla devam edelim. Arkadaşlar Fall Guys'ı kaldırıyor da e, biraz kasıyor yani. E, büyük ihtimalle O B S çok kasacaktır şeye ve Liverpool düştü. Liverpool geri aldılar. Hemen on bir bin ordu şuraya. Şu şuraya. Ve e, Aziz Allah ezan okunuyor. Şimdi ne yapacağız? Şurayı da bir ordu. Tamam, sıkıştıracağız. Hiç, hiç gerek yok. Onları sıkıştıracağız ve çok fazla ordu gönderdi biliyorum. Hareket. Şöyle.
Yayılma, yayılma, yayılma. Hiç sevmiyorum şu yayılanları. Neyse ki köşeye sıkıştırdık onları. Evet. Onları köşeye sıkıştırdık. Aa, buradan geçiş var mıydı? Görme. Lan buradan buraya nasıl geçiş var? Lan şu şuradan insana atlıyor mu? Yüzüyor mu? Orada an, bir turda iki haftada yüzüyor mu cidden? İki hafta mı geçiyor bir turda, onu da bildiğim yok ki. Hiçbir şey bilmiyorum vallahi ben de. Neyse ki ordularımız başarılı bir şekilde oraya gidecektir. Bu arada evet. Şunu yapmayı unuttum. Büyük ihtimalle herkes sövüyordur bana. Heyecanlandım çünkü video açınca. Evet. Şöyle ilerlemelerimize ve Britanya adasının hepsini Allah Allah sakın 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 Pakistan. Hoş geldin Pakistan. Evet, Pakistan almadan şu adaları da çıkartmamızı yapalım. Ya da şöyle, yok yok. Yok. Londra'dan yapacağım direkt çıkartmayı. Hareket. Şunu seç, hareket. Şunu şuraya çek. Zaten Pakistan ordu getiriyor. Şuraya on bin. Şuraya on bin. Kim getiriyor o kadar orduyu? Pakistan ne yapıyor? Evet, yüzde... Bu arada benim İzlanda'daki o... Ha, liman yok orada. Ben diyorum ki niye İrlanda'ya ordu gelmiyor? Hemen İrlanda'yı da alalım. Ay, aa, pardon arkadaşlar, burası işte tamamen İrlanda değil. Sadece şuraya kadar İrlanda. Şuraya kadar, şurası Birleşik Krallığı'nın galiba. Yok, şurası mıydı? Tam hatırlamıyorum. Şunları bir, bir araya getirelim. Şimdi barış müzakereleri yüzde yüzlük bir savaş sebebi skoruyla, evet yüzde yüzlük. Aa, yüzde doksan sekiz mi? Lan nerede ordun var senin? Lan nerede toprağın var senin? Şurası mı senin? Ha? Görmedim orayı.
Arkadaşlar Windows G'den yaptığım için e, şeyde şu sağ üstte ne desem şöyle kır-, siyah bir şey var. O yüzden göremiyorum kaç olduğunu. Neyse yüzde doksan, yüzde yüz hepsini alabiliyoruz. Hepsini alacağım ben de. Hepsi benim arkaya. Hiç Pakistan falan yardımcı olmadı. Kusura bakmasın kimse. Ama aslında İrlanda'yı verebilirim. Doğru. Bu kadar bencil olmak gerekiyor. Zaten ekonomim çok iyi. Şöyle üs yapsınlar şuraya kendilerine. Evet. iki tane üs veriyorum size şuradan. İki tane üs verdim buradan sana. Sana da üç tane, pardon. Üç tane verdim. Tamam, size buradan üs verdim. Bu üç, üs sizin. Üssünüz buralar, tamam mı? Şimdi ordularımızı Londra'dan, Londra'da pardon, toplayalım. Bu savaşı bekliyordum. İntikam alacaktım. Çünkü savaş ilan etmişti şey Azerbaycan'a video açmadan önce. Videomuz kaç dakika olmuş? Hemen sağ üstte bakayım. on altı buçuk dakika olmuş ve bu ne lan Guernes <clears throat> bize savaş ilan etmiş. Gelmişken alalım aynen hareketi. Gelmişken alalım. Ve Libya bize savaş ilan etmiş. Lüksemburg da bize savaş ilan etti. Evet. Evet, ben toprağımı aldım. Giderim, savaştan da çekilirim. Evet, zaten kabul de ettiler. Sağ. Hemen şu orduları kendi bölgelerinde toplayalım. Ne yaptım ben, ben yanlışlıkla yaptım şunu. Kendi bölgelerinde toplayalım. Ve şuradaki orduları terhis edelim. Şuradaki orduları da terhis edelim. Ama ben gelmişken aynen. Doğru. Gelmişken. Sen kimsin? İrlanda'sın. Savaşımızı ilan edelim. Gelmişken şöyle savaşımızı ilan etti. Yine böyle bir salaklık yaptım, evet. İlk tura bize verdi. Evet. Yüzde yüzünü alamadık. Çünkü Cebel Tarık vardı. Ama hepsini aldık. İrlanda'yı sonra halledeceğiz. Şimdi işim var. İşim yok İrlanda'yla. on yedi dakika olmuş. Yavaş yavaş videoyu bitirelim. Şu orduları toplayalım, terhis edelim. Ankara'ya götürelim ve o, e, şey yapalım. Hem evet, hemen istikrarları, eyalet istikrarlarını, asimilasyonları yapalım. Her şey dedim bu arada, istikrar, eyalet istikrarı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.